Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve sir li emri ve hlul ukdeten min lisanihi yefkahu kavli. Hamd alemleri yoktan var eden Allah Celle Celaluhu'ya, salatu ve selamu ala Resulüne, aline, ashabına ve kıyamete kadar onun davasını yürütenlerin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, e, Bakara suresinin beşinci ayet-i kerimesine kadar gelmiştik. Rabbim nasip ederse bugün inşallah beşinci ayet-i kerime ile ilgili biraz hasbihal edeceğiz. Daha önce e, imanla ilgili, yakini imanla ilgili daha doğrusu en son konuşmuştuk. Allah Celle Celaluhu ilk beş ayette, ilk dört ayette bildirilen mevzular üzerinden beşinci ayet-i kerimede şöyle ferman buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun. İşte bunlar Rablerinden bir doğruluk üzerinedirler, hidayet üzerinedirler ve işte yine bunlar kurtuluşa eren, felah bulanların ta kendileridir. Kimler yani? Hidayet ve felah kelimeleri burada geçmekte kardeşler. Bu ayet-i kerime kimi nitelemektedir? Tabi daha önce yaptığımız tefsir derslerini, ilk dört ayetin tefsirini eğer dinlemişseniz bunun neye mukabil olduğunu çok daha rahat anlayabilirsiniz. Ee, Kur'an bu ayet-i kerimede ile ilk, ilk, daha doğrusu ikinci ayet-i kerimeyi birleştirerek ذَٰلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ hidayete erdiren kimleri? Takva sahiplerini hidayete erdiren bir kitap ve arada اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ اِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Bunları yani gaybe iman eden, namazlarını dosdoğru kılan, ikame eden, infaklarını Allah yolunda kazandıklarını yine Allah yolunda harcayan ve Allah Resulüne şimdiki yani Kur'an'a, peygambere iman eden, daha sonra indirilmiş olanlara iman edenler ve yakini olarak da hiçbir şekilde şüphe göstermeden iman edenler, bunlar takva sahipleri, yani hidayete gördüren şu kitabın takva sahiplerinin özellikleridir. Allah Celle Celaluhu benzer bir şekilde olayı bağlamaktadır. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun. Rablerinden yani Allah Celle Celaluhu'dan işte bu takva sahipleri, bu müminler, bu iman edenler hidayete ermişlerdir. Ve yine bunlar kurtulacaklar. Demek ki hidayete erdiğimiz gibi de kurtulamıyoruz. Ayet-i kerimede bunu da anlıyoruz. Şimdi biraz e, daha içeriye bakalım isterseniz.
Biraz önce saymış olduğumuz özelliklerde namaz kılan, gaybe iman eden, namaz kılan, infak eden, geçmiş ve şimdikine yani Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam vahye iman eden, yakini olarak da inanan, bu özellikte olanlar kurtulmuşlardır. Başka Kur'an'ın hemen girişinde bir genel bir perspektifle insanın kurtuluşunu haber vermektedir ve bunu da bazı kayıtlı şeylere bağlamaktadır. Yani ilginç olan şey şu: hidayete kim eriyor? Rablerinden bir fazıl alanlar. Alâ hudem min rabbihim. Rablerinden bir hidayet var. Mesela insan e, kendi çabasıyla yahut da kendi maharetiyle aslında hidayete ermiyor. Ayet-i kerimede anladığımız kadarıyla insan belli şeyler yapacak, gaybe inanacak, namaz kılacak, e, infakta bulunacak, Allah'tan geldiğini söyleyen emin kişilere o vahye iman edecek ve yakini olarak ahirete iman edecek. Kesinlikle ahirete iman edecek. İşte böyle yaptıktan sonra Allah onlara hidayeti verecektir. Allah onlara hidayeti verecektir. Çok ilginçtir. Yani bir kayıt düşüyor. Hidayet üzerine olmak Allah Celle Celaluhu'nun kendi e, tasarrufunda olan bir şeydir. Niye? Çünkü yaptıklarından dolayı Allah onlara hidayet veriyor. Yok efendim, yani Allah dilese bir şey yapmadan da hidayete insanı erdirebilir. Fakat Allah burada kayıt düşüyor. Takva sahiplerine yol gösterici olan şu kitap kimi hidayete erdirecek? Şu özelliklere, saymış olduğumuz özelliklere, o özellikleri yerine getirenlere ve inananlara e, hidayeti verecek. Yani bunlar hidayeti hak etmişlerdir. Yoksa hidayet e, aslında ucuz değildir. Yani insan işte e, bir müşriğin, bir kafirin, ehli iman olmayan birinin imanını onun için çok büyük görüyor. Niye? Çünkü bütün değerlerini bir kenara bırakarak Allah'ın indirmiş olduğuna iman ediyor. Ne kadar pahalı bir şeymiş. Yani ucuz değil. Bunu en azından anlamış oluyoruz. Hatırlayın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hidayetin yaşamla birlikte Allah tarafından verildiğine ve ne kadar önemli ve ucuz olmadığını e, anlatmıştı. Hani ashaba diyor, sizler beni gördünüz. Vahye şahitlik ettiniz. Yani canlı canlı böyle duyarak, görerek, beraber yaşayarak İslam'ı gördünüz. Allah'ın emirlerinin indiğini gördünüz. Eğer siz İslam'ın onda dokuzunu yaşar, onda birini yaşamazsanız sizin kurtulmama ihtimaliniz yüksek. Ama bir gün gelecek, beni görmedikleri halde, kulakları işte hazır bir şekilde inen vahiyi işitmediği halde sadece eline bir kitap geçerek ve bizi görmeyerek iman edecek bir nesil onda birine iman ederse kurtulur. Yani hidayet bulur.
Şimdi burada pahalılık dedik ya, yani iman ucuz bir mesele değil, hidayet ucuz bir mesele değil. Sahabe efendilerimiz ona canlı şahitlik yaptılar ve onun ne kadar aslında kıymetli bir şey olduğunu ortaya koydular. Yine Allah Celle Celaluhu başka ayet-i kerimede eğer biz onlara bir mucizeyi gösterir ve dönerlerse o zaman hiç kimseye tattırmadığım azabı onlara tattırırım diyor. Ne demek? Canlı olarak şahit olduğumuz şeyde hidayet eğer mümkün olmazsa, sen tam olarak tam olarak iman etmezsen, tam olarak hidayete eremezsen işte o zaman perişan olursun. Allah bizi muhafaza etsin inşallah. Demek ki kurtuluş imanla geliyor. Takva ise ibadetledir. Yani namaz ve infak e, bu işin ibadi boyutudur kardeşler. Bu insana takvayı kazandırır ama iman ayrıdır. Mümin, mümin vasıflar elde ederek belli kalıplara gider. İşte namaz ve infakta rıza-i lillah'ı gözeterek huşuyla namaz ve Allah rızası için infak ederse takva elbisesiyle bezenmeye başlamış olur. Takvanın elbiseleri çeşit çeşittir. Nasıl ki insanın değişik elbiseleri var, her biri ayrı bir şekilde insana yakışıyorsa takvanın da ibadi olarak yaptığın ibadetlere göre şekilleri vardır. Burada da ilk başta o takva elbisesinden başlayarak hidayete eren kulların aslında iman üzerine bina edilmiş salih amel ibadetle mümkün olabileceğini bize hatırlatmaktadır. Bazı alimler demişlerdir ki şu saymış olduğumuz, biraz önce söylemiş olduğumuz e, özellikleri yapanlar Allah tarafından kendilerine bir delil verilmiş olur. Onlara bir nur verilmiş. E işte siz karanlıktasınız, nereye gideceğinizi bilemiyorsunuz. Mutlak bir karanlık var, zifiri bir karanlık. Bir elinize bir fener tutuşturuyor, önünüzü görüyorsunuz. Nereye gittiğinizi, bir yere çarpmamak için bir engel olup olmadığını fark ediyorsunuz ve yolda yürüyorsunuz. İşte Allah Celle Celaluhu isteyen ve azmeden, isteyen ve azmeden namaz için azim gerekir, infak için azim gerekir, inanç için çalışmak ve tefekkür etmek, ilim öğrenmek gerekir, bilmek gerekir ve yakini olarak teslim olmak gerekir. İşte o zaman Allah bila teşbih insan eline bir fener veriyor ve yolunu görüyorsun. Karanlıklardan aydınlığa çıkıyorsun. İşte hidayet bu anlamda demişlerdir. Buradaki Allah onları hidayete erdirir demek, sen bir yol, doğru bir yol yürümek istiyorsun. Alemlerin Rabbi sana yol gösterecek bir fener, bir ışık verir. Yani nur verir. Sana deliller verir. Yahut da yolunu bilmiyorsun. Levhalarla sana yol göstererek doğru yola gitmeni sağlar. İşte bunun için buradaki ayette kastedilen e, hidayeti bu, algılam, bu anlamda algılamak gerektiğini söylemişlerdir. İkincisi ise bu tabi hidayet anlamındaydı. Min Rabbi, Allah'tan bir hidayet. Ve ulaike, yine onlar felah bulmuşlar.
Müflihun. Müflihun felah kelimesinin çoğuludur kardeşler. Ee, burada felah kelimesi yani kelime olarak yarmak anlamda kullanılır. Yani bir şey kesmek yahut da önüne gelen bir badireyi atlat, atlamak demektir. Veyahut da bazıları demişlerdir ki doğru olan mutluluğa ermek. Dünya veyahut da ahiret için fark etmez. Bu kelime bunun için kullanılmış. Ee, bir şey karanlığı yarmak, duvarı yarıp diğer tarafa geçmek. Mesela bunun için Araplar çiftçiye toprağı yarıp tohum ekip orada bir e, mahsul elde ettiği için fellah demişlerdir. Felaha ermiş, yani o çatlatıp çıkarmış anlamında da kullanmışlardır. Evet. Ragıp İsfahani bunun hakkında, bu ayet-i kerime hakkında diyor, e, yani daha doğrusu felah hakkında diyor, felah iki boyutludur. Bir dünyevidir, bir de uhrevidir kardeşler. Bir dünyevidir, bir de uhrevidir. Dünya cihetine bakan yönü insanı güzelleştiren uzun ömür, işte zenginlik, şeref, bunların kazanmış, kazandırmış olduğu e, rahatlık. Bununla bağlantı kurmuştur. Bir kişi Kur'an'ın bütün aslına baktığımızda da bunu görüyoruz. Yani saydığımız özellikleri doğru bir şekilde hakkıyla yerine getirenleri Allah hidayete erdirir ve dünyada da onlara bir mutluluk verir. Hani biz zaten dua ederken bile Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Bana dünyada da iyilik ve güzellik, ahirette de iyilik ve güzellik nasip et. Dünyaya bakan yönüyle insan rahat bir yaşam sürmesine vesile oluyormuş. Bu hidayet. Yani takva sahipleri şu özelliklere sahip olandır. Onu yapanlar hidayete erenlerdir. O hidayete erenler kurtulurlar. Nerede? Dünyada. Bir de demiş uhrevi. Yani ahirete dönük olan bölümünde ise insanın arzusu olan ebedi yaşamı, ölümsüzlüğü ahirete elde etmesi. Ondan sonra zillet, korku, üzüntü, keder gibi bütün o insani e, olan ve insanı aslında gamlandıran, kederlendiren bütün durumlardan azad olması anlamda kuralmışlar. Başka alimler de demişlerdir ki buradaki felah ferdi ve sosyal olarak da algılanabilir. Çünkü çoğul eki kullanıldığı zaman kurtulanlar, yani bir kişi tek değil. Yani bunu yapan sadece kendisi kurtulur anlamda kullanılmamış. Bir de topluluk halde, yani bunu bir topluluk yapsa da sosyal anlamda da kurtuluş mümkündür. E, ferdi olanlar mesela ayet-i kerimeleri Allah çokça temizlenenleri kurtuluşa ermiş diye Ala suresinde dile getirmiştir. Yine nefsini ardıran, çünkü ferdidir. Nefsini ardıran kurtuluşa ermiştir Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede söylüyor. Yine sosyal anlamda ise e, sonra sıra haline gelen, yani Allah Celle Celaluhu ayette önceden hileye başvuranlara karşı olan hilelerini başlarına geçirdiğini söylüyor. Muhakkak ki bugün üstün gelen ve felah bulan sizler olacaksınız. Yani sizler derken bir topluluktan Allah Celle Celaluhu bahsetmektedir. Ayrıca E, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, ashab ve İslam literatüründe e, orucun gün boyu rahat bir şekilde e, tutulmasını sağladığı için sahura da felah denilmişlerdir. Mesela Aleyhisselatü Vesselam'a bir sahabe efendilerimiz oruç tutan felah bulmuştur demiş. Ya Resulallah, e, buradaki felahın anlamı nedir? Yani biz oruç tutunca neyin felahını? Aslında acıkıyoruz, hani perişan oluyoruz. O sıcakta susuz. Diyor oradaki felah sizin e, sahur yemeğinizdir. Yani o felahınız sahur yemeği içindir. Yine ezan ve kâmette geçtiği üzere biliyorsunuz kılınan namaza da mesela ezanda işte hayye alel felah diyoruz. Gelin felah. Buradaki o felah bura namaz için. Yani namaza davet edilen felah, kurtuluşa götüren felah anlamında kullanılmıştır. Yine Kur'an-ı Kerim'in farklı yerlerinde mesela bizim bu işte saymış olduğumuz özelliklere sahip kişiler felah, felah bulacak. Veyahut da başka ayet-i kerimede ise ahiret hayatında cehennemden kurtulup cennete girmeyi ve Allah'ın rızasını elde etmeyi ifade eden kelime olarak kullanılmıştır. Yani kim ki ahireti dünyadan öncelerse ayet-i kerimenin tabiriyle o da felah bulacak. Yahut da insanları hayra çağıran, iyiliği emredip kötülükten nehyedenler kurtulacak, felaha erecek. Zulüm ve haksızlığı terk edenler felah bulacak. Ayetlerde geçtiği şekliyle söylüyoruz. Malları ve canlarıyla cihat edenler kurtulacak. Değil mi? Ayet-i kerimelerden en azından hatırladığımız kadarıyla. Allah'a karşı kulluk görevini güzel şekilde yerine getirmeye çalışanlar kurtulacak. Namazlarını huşu ile, Müminun suresinin ilk ayetlerini hatırlayın. Namazını huşu ile kılan, devamlı bir şekilde boş sözlerden kaçınan, namuslarını koruyan, eh, ahde vefa gösteren Müslüman müminler kad eflehel müminun diye kurtulur. Ayet-i kerimede Allah'ın emirlerine uygun hareket etmeye çalışan, işlediği günahlardan dolayı sürekli tövbe eden kullarına Allah Celle Celaluhu kurtuluş vaat etmiştir. Yani felah bulacak. Kendilerini küfür ve masiyet gibi manevi kötülüklerden arındıran kişiler kurtulacak ve benzeri ayet-i kerimelerden. Şimdi burada asıl olan şey şu. Bu ayet-i kerimede Kur'an'ın girişinde felah diye tabir edilen e, kurtuluş, genel anlamda tam iman etmiş, ahirete tam iman etmiş, e, görmediği halde e, Allah'a gaybe iman etmiş ve Allah'ın emir ve yasaklarını ibadi olarak, salih amel olarak işleyen insanlar felah bulmuşlardır. Genel bir kalıp. Başta da söyledik hani takva nasıl bir elbise ise kurtuluşun da yolları vardır. Efendim şimdi bir binada yangın çıktığı zaman işte e, binalarda artık iki merdiven var. Mesela bir normal merdiven var, asansör var, bir de yangın merdiveni var. Öyle değil mi? Yani Siz e, aslında giriş çıkışınız normal merdivenlerdir veyahut da asansördür. Lakin acil bir durum olduğunda işte yangın merdiveninden de iniyorsunuz. Yani kurtuluş, kurtulmak için onu da kullanıyorsunuz. Daha doğrusu onu kurtar, kullanmaya çalışıyorsunuz. Bunu ona benzetebiliriz. Yani efendim, yani iyiliği emredip kötülükten nehyeden kurtulmuş da böyle yapan bir insan iman etmese kurtulur mu? Asla. Hepsi birbirine bağlantılıdır. Yani siz iyiliği emredip kötülükten nehyetmeye başladıysanız imanınız güçlüdür demek ki. Namazı kılıyorsunuz. Şimdi adama namaz kıl dediği halde namaz kılmayan bir insan iyiliği emredip kötülükten nehyetmiş olmaz değil mi? Gibi. Yani kurtuluş yolları, kapıları çok çeşitlidir. Fakat o diğer kapıların hepsinin de, o özelliklerin hepsinin de müminin kendi bünyesinde ibadi olarak, salih amel olarak barındırması gerektiğini düşünüyoruz. Yine bu ayet-i kerimede kardeşler, hani genelde alimler demişlerdi ki hidayet kavramı dünya mutluluğunu ifade eder. Fakat felah ise hem dünya hem ahiret mutluluğunu ifade eder. Çünkü ayetlerde diyor iktibas edildiği şekliyle felah e, hem dünya hayatı için hem de ahiret için söz konusudur. Bu ayetten şöyle bir şey de anlıyoruz. İnsan bireysel mutluluktan toplumsal mutluluğa kadar Kur'an'ı delil olarak kabul ederse kardeşler, aklını kullanıp e, bu işi dilerse, hidayeti ve felahı dilerse Allah kendisine nasip edeceğini anlıyoruz. Yani gerçekten bir toplum kendini, kendindekini düzeltirse Allah onu düzeltir. Bir topluluk kendindekini düzeltmezse e, felah bu sözcüğü de içerisinde barındırıyor. Muflihun kelimesi çoğuldur dedi. Bir topluluk, bir millet, bir kavmin kendini düzeltmesi, düzeltmeye çalışması karşısında Allah Celle Celaluhu kendilerine hidayet verir ve onları kurtuluşa erdirir. Bir fert için de bu geçerlidir kardeşlerim. Yani bir insan kurtulmak istiyorsa Allah'ın emir ve yasaklarını dinlediği zaman Kur'an'a başvurması yeterlidir. Yani biz bu ayet-i kerimelerin bütününde, yani bu ilk beş ayet-i kerimede insan kurtuluşunun temeli Allah'ın emir ve yasaklarını belirten şu Kur'an ve içerisindeki hakikatler ve ibadetler ve inançlar olduğunu anlamış oluyoruz. Bu sanki Kur'an'ın bütün fihristi. Yani bu Kur'an şudur aslında. İnsanları e, Allah'ın Celle Celaluhu'nun emrettiği hidayete erdirir. Onları takva elbisesiyle bezer, takvalı kılar. Nihayetinde böylece mutlu, mutluluğa erdirir, kurtuluşa ermiş olur. Eğer hidayete ermesen kurtulamazsın.
Takvalı olmazsan, mümin olmazsan da kurtulamazsın. Takva da onun artık mertebe ve dereceleridir. Demek bilgi, bu Kur'an'ı bilmek, iman ve ibadetle insanın iç dünyası ve toplumsal çevresini cennete dönüştürüyor. Kurtuluş tabi bizim genel anlamda biz kurtuluş dediğimizde hep cennet aklımıza aslında gelir. Biraz önce söylediğimiz ayet-i kerimelerde de çoğunluğu zaten dedik bazen dünya içinde kullanılsa da genelde biz ahiret kurtuluşu için diyor. Asıl olan ahiret olduğu için. Onun için Kur'an'ı alıp öğrendiğimizde ona iman edeceğiz. Ona iman ettik, onun emirlerini yerine getireceğiz, eyleme dökeceğiz, fiiliyatla onu destekleyeceğiz. İşte o zaman insanın iç huzuru meydana gelir. Yani iç huzurdan kasıt insanın zihnindeki şek ve şüpheler gider. Başı boş kalmaktan kurtulur ve insan ebedi olarak içinde arzu etmiş oldukları o ebedi yaşam, biraz önce söylediğimiz şekil, ebedi yaşam, korkusuzluk, emniyet, ondan sonra ölümsüzlük, zenginlik, istediklerine nail olmayı, yani cenneti kazanmış olur. Böylece aslında mutlu olmuş olur. Bugün tüm insanlık kardeşler felah için, yani mutluluk için çalışmaktadır. Yani bir baba ailenin geçimini sağlamak için didinip durmaktadır. Bir anne çocuğun geleceğini ve da yuvasını daha yaşanabilir hale getirmek, daha mutlu, daha ferah, böyle rahat yaşayabileceği bir ev yapmak için uğraşır. Hatta bütün hayvanlar bilinçsiz bir şekilde kendi hayatlarının nihayetini mutluluk için inşa ederler. Veyahut da bir sonraki nesil için bir mutluluk bırakma arzusu içerisindedirler. Hayvanın bilinçsiz fakat insan için bilinçli bir eylemdir. E madem öyle, madem insan dünyada kurtuluşa ermek için elinden geleni yapıyor, sabah sekizde kalkıyor, akşam beşe kadar, hatta bazıları gün boyu on altı on yedi saat çalışıyor. Midesini mutlu etmek, eğitimle kendini perişan ediyoruz. İşte efendim e, bilimsel bilgi şöyle olmuş, sosyal deneylerle veyahut da tıbbi deneylerle zihnini veyahut da ihtiyaçlarını, mutluluğunu elde, hastalığını gidermek gibi elde etmek için çalışıyor. E, bize bir aslında Allah Celle Celaluhu çok basit bir şekilde uygulayabileceğimiz bir reçete önümüze koymuş oluyor. Yani bu okuduğumuz ayet-i kerimeden Allah Celle Celaluhu şu Kur'an'la dünya ve ahirette mutlu olacağımız, felaha ereceğimizi bize haber veriyor. Yani şu kitabın sunduğu reçeteyi uygulayan kardeşlerim ne kaybedebilir? Hep kazançlı çıkar. Hangi gerçek iman etmiş, salih amel işleyen kul hayatından pişman olmuş? Ölümünü bile endişeyle karşılamamış.
Rabbim Celle Celaluhu bizi hidayete eren ve felah bulan kullarından eylesin. Aklını başına devşirip Kur'an'ın hakikatleri doğrultusunda hayatını idame eden kullarından eylesin. Ve ahiru dava enelhamdülillahi rabbil alemin. Estağfurullah.